Arkadaşlar merhaba, size yine bir cihaz anlatmaya çalışacağım. Anlatmamın sebebi de ekranının bu cihazın farklı olması, farklı bir teknoloji ile yapılması. Bu cihazımız Snooper marka. Hatta bazı cihazların içinden de şu şekilde USB'leri çıkıyor arkadaşlar. 64 GB bu şekilde. Bu ekran teknolojisini şöyle anlatacağım size arkadaşlar. Bu yeni nesil bir cihaz. Orijinal 464 bir cihaz. Ekran teknolojisi de şu şekilde. Cihaz güzel bir cihaz olduğu için anlatacağım. Şimdi yeni nesil incell denilen şu şekilde bir ekran var üzerinde arkadaşlar. Bu ekranın da özelliği şu şekilde: dokunmatik ve ekran birbirine yapışık geliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Yani ikisini ayrı ayrı değiştiremiyoruz artık. Şurada görüyorsunuz, dokunmatik girişi yok. Tek flex, hem dokunmatik hem LCD aynı yerden çıkıyor. Birbirinden ayrılmıyor. Ayrılırsa da kırılıyor zaten. Yani bu cihazın dokunmatiği kırılırsa cihazın ekranı da beraber değişmesi gerekiyor. Eski nesiller şu şekildeydi. Onu da göstereyim hemen. Burada var. Şöyle ters çevireyim. Dokunmatik ayrı. Bu şekilde flex. Yani bu dokunmatiği yapışkandan ayırıp LCD ayrı, dokunmatiği ayrı değiştirebiliyorduk. Bu şekilde o biraz daha kalın ekran. Dokunmatik camı biraz daha kalın. Bu şekilde eski nesil. Yeni nesil incell. Hatta bu marka bu incell ekranı Türkiye'ye ilk getiren firma diyebiliriz. Yeni bir firma ama ilk getiren firma diyebiliriz arkadaşlar. Cihazımız A133 işlemci var üzerinde. 464. Gayet başarılı bir şekilde çalışan bir cihaz. Yani normal kullanım için süper bir cihaz. Tuşlar yanlarda yok bu incellerde. Bu şekilde yandan çıkabiliyor arkadaşlar bu şekilde. Siz bunu istiyorsanız taşıyabiliyorsunuz veya değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Mesela bunu buradan çıkmasını istemeyip karşıdan çıkmasını istiyorsanız karşıya getiriyorsunuz. Aşağıdan çıkmasını istiyorsanız aşağıya, bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Cihazın içinde fabrika ayarlarına girelim. Fabrika ayarları, şifremiz 16 17. Temaları da değiştirebiliyoruz. Şurada Style Settings 1 1 1 3 tane 1 3 tane 3 şeklinde. Bu şekilde girdiğimiz zaman cihazın içinde ekstra temaları da var arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir cihaz.
Çoğu firmada olmayan ya da yeni getirmiştir büyük ihtimal. Bu firma bu cihazları yaklaşık bir yıldan fazladır satıyor. Gayet de güzel bir cihaz. Bozulmuyor. Bozulan da ya müşteri alakalı ya da çok ufak tefek fabrikasyon hatalı. Ha nereden bulurum, nereden alırım diyorsan bak adam içine <laughs> koymuş. Bu şekilde buradan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi reklam değildir bu. Cihaz bana geldi. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Artı cihazın arkasında fan da var bu arada. Bu fan girişini DEC kablosunun üzerindeki yere takıyoruz. Oradan cihazın işlemcisini soğutuyor arkadaşlar. Cihazın kasmamasını sağlıyor. Güzel bir cihaz. Dediğim gibi incell teknoloji bir cihaz arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz.